Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, öncelikli olarak coğrafyaya yeniden baştan başlıyoruz. Sıfırdan. Ve başlarken de coğrafyanın tanımını yaparak başlamak gerektiğini düşünüyorum. Coğrafya, insan ve doğal ortam arasındaki karşılıklı etkileşimi inceleyen bir bilim dalı. Ve e, coğrafyaya baktığınızda burada insan ve doğal ortam arasındaki karşılıklı etkileşimden kasıt insanın doğaya, doğanın da insana olan etkileridir. Bunu en güzel şu tarz bir şekilde açıklayabiliriz. Ortaya insanı yazarsak, buraya üstte atmosfer diyebiliriz. Litosfer, biyosfer ve hidrosfer. Evet. Ee, etkileşimi en iyi açıklayabilecek şekil bu olsa gerek.